Biz hepimiz beynimizin her zaman en mantıklı, en verimli kararları verdiğini sanıyoruz. Ama kendimizi kandırıyoruz. Özellikle bizim gibi D E H B'li beyinlerde bu durum bambaşka bir boyutta yaşanır. O büyük, karmaşık görünen projeye başlamak bir dağa tırmanmak gibi gelir bize. Sanki görünmez bir duvar örülür önümüze. Hiç o çok önemli, o büyük projeye başlamak için günlerce, hatta haftalarca ertelediğimiz oldu mu? Bir e-posta yazmak bile saatler sürdü mü? Bazen yapılacaklar listemizdeki ilk maddeye bakıp öylece donup kaldığımız. O anı hatırlıyor musunuz? Sanki beynimiz bunu şimdi yapamayız, çok büyük, çok zor, nereden başlayacağız ki diye bağıran bir acil durum sirenini çalıyor gibi. İşte tam da bu durum erteleme felci olarak biliniyor. Bunun bilimsel adı ise yönetici işlev bozukluğu. Peki bizim beynimiz neden böyle çalışıyor? Neden bu kadar zorlanıyoruz? Temelinde dopamin var. Bizim beynimizdeki dopamin sistemi anlık ödüllere çok daha duyarlı. Gelecekteki büyük bir ödül o an yapılması gereken küçük, sıkıcı bir adımdan daha az çekici gelir bize. Bir proje başlatmak, bir e-posta yazmak, bir rapor hazırlamak, bunlar anında dopamin patlaması yaratmayan işler. Bu yüzden beynimiz direnir, adeta grev yapar. Şimdi değil der, daha eğlenceli bir şey yapalım. Bu bizim suçumuz değil. Bu beynimizin kablolamasının bir sonucu. Bizim beynimiz görevleri otomatik olarak küçük, yönetilebilir parçalara ayırmakta zorlanır. Bir görev bize tek bir devasa blok gibi görünür ve o bloku hareket ettirmek imkansızmış gibi hissettirir. Bize öyle gelir ki başlamak için mükemmel anı beklemeliyiz. Mükemmel bir plan olmalı. Her şey kusursuz olmalı. Ama o mükemmel an asla gelmez. İşte tam da bu noktada zihnimizde bir yankı odası devreye girer. Bir görevi düşündüğümüzde o oda anında dolmaya başlar. Çok zor, yapamazsın, başarısız olacaksın, daha iyisini yapmalısın, ne gerek var şimdi gibi seslerle. Bu sesler birleşir, büyür ve bizi olduğumuz yere sabitler. Sanki görünmez bir kuvvet bizi sandalyemize yapıştırmış gibi. Bu iç sesler bizim o ilk adımı atmamızı engeller, bizi felç eder. Bu yankı odası bizim içimizdeki o eleştirel sesin, o korkuların, o geçmişteki başarısızlıkların birikimi. Bize sürekli yetersizsin fısıldar ve biz bu fısıltıları gerçek sanırız. Bu sesler o kadar gürültülü hale gelir ki ne yapacağımızı bilemez hale geliriz. Oysa o sesler sadece birer yankıdır, gerçek değildir ama bizi felç etme gücüne sahiptirler. Ben de bunu defalarca yaşadım. Bir e-posta yazmak bile bazen saatlerimi alıyor. Çünkü her cümleyi, her kelimeyi defalarca sorguluyorum. Acaba doğru kelime bu mu? Yanlış anlaşılır mıyım? Daha iyisini yazabilir miyim? Bu sorular beynimde bir girdap yaratır ve beni o e-postayı göndermekten alıkoyar. Oysa o e-postanın sadece gönderilmesi gerekiyordur. Mükemmel olmasına gerek yoktur.
Peki bu yönetici işlev bozukluğu sadece erteleme mi demek? Hayır, çok daha fazlası. Planlama, organizasyon, önceliklendirme, görev başlatma, zaman yönetimi, dürtü kontrolü. Hepsi bu kavramın içine girer. Bizim için bir görevi parçalara ayırmak, adımları sıralamak, hangi adımın önce geleceğine karar vermek bile yorucu bir süreçtir. Normal bir beyin bunu adeta otomatik pilotta yaparken biz her seferinde manuel olarak uğraşmak zorunda kalırız. Ve bu da bizi inanılmaz derecede yorar. Zihinsel enerjimizi tüketir. Hepimiz bu tuzağa düşüyoruz. Bu bizim ortak mücadelemiz. Eğer şu an evet bunu yapıyorum diyorsan videoyu beğenerek bize katıldığını göster. Yalnız değilsin. Bizim gibi düşünen, bizim gibi hisseden birçok insan var. Ve bugün bu zorlukların üstesinden gelmek için bize yeni bir müttefik sunacağım. Yapay zeka. Özellikle ChatGPT. Çünkü o bizim o ilk adımı atmamızı sağlayacak sihirli değnek olabilir. Ama önce bu mekanizmanın bizi günlük hayatta nasıl sabote ettiğini daha yakından inceleyelim. Peki bu yönetici işlev bozukluğu mekanizması günlük hayatta bizi nasıl sabote ediyor? Hangi tuzaklara düşmemize neden oluyor? Üç kritik senaryo var ki hepimiz bunlarla defalarca karşılaşmışızdır. Senaryo bir. Mükemmelliyetçilik tuzağı. Diyelim ki yeni bir iş raporu hazırlamamız gerekiyor. Belki bir sunum metni yazacağız. Teslim tarihi bir hafta sonra. Normal bir beyin şunu düşünür. Hemen bir taslak oluşturayım, ana fikirleri belirleyeyim, sonra düzeltmeler yapar, detayları eklerim. Onlar için başlamak bitirmenin yarısıdır. Bir şekilde başlarlar, eksik bile olsa bir şeyler ortaya koyarlar. Ama bizim D E H B beynimiz ne yapar? O içimizdeki eleştirel ses hemen devreye girer. Mükemmel olmalı. İlk cümle kusursuz olmalı. Her paragraf sanat eseri gibi akmalı. Bu sunum kariyerini etkileyecek. En ufak bir hataya yer yok. Saatlerce boş bir sayfaya bakarız. Başlamadan bitiririz aslında. Çünkü zihnimiz o henüz yazılmamış metnin her potansiyel hatasını, her eksikliğini önceden görür ve bu bizi felç eder. Sonuç, rapor ya hiç başlamaz ya da son dakikaya sıkışır. Stres ve panik içinde uykusuz gecelerin ardından tamamlanır. Ve çoğunlukla o mükemmel olduğuna inandığımız rapor bile aslında sadece yeterli olur. Ama bize çok daha fazla enerjiye, daha fazla strese ve daha fazla zaman kaybına mal olur. Bu bize eğer mükemmel yapamayacaksak hiç yapmayalım diyen içimizdeki sabotajcının bir oyunu. Hepimiz bu tuzağa düşüyoruz, değil mi? Benim de defalarca başıma geldi. Bir paragrafı yazıp silmekten saatlerimi kaybettiğim çok oldu. Senaryo iki. Görevin görünmezliği ve zaman körlüğü. Birkaç gün içinde teslim etmemiz gereken önemli bir proje var. Belki bir ödev, belki bir sunum, belki de evdeki büyük bir düzenleme işi. Adımları biliyoruz ama bir türlü başlayamıyoruz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Normal bir beyin bu büyük görevi otomatik olarak küçük, yönetilebilir parçalara ayırır. Zihinsel olarak bir timeline çizer. Bugün şunu yapayım, yarın bunu. Ama bizim D E H B beynimiz için o proje sanki dev bir sis perdesinin ardında duran görünmez bir dağ gibidir. Nereden başlayacağımızı bilemeyiz çünkü beynimiz o adımları otomatik olarak parçalara ayıramaz. Görev sanki hiç var olmamış gibi zihnimizin arka planında bir yerde durur.
Bizim için gelecek çok soyut bir kavramdır. Yarın veya bir hafta sonra sanki yıllar sonraymış gibi gelir. Bu duruma zaman körlüğü diyoruz. Sonuç, proje teslim tarihine kadar var olmayan bir görev gibi durur. Biz başka şeylerle meşgul oluruz. Çünkü beynimiz o anlık dopamin veren daha kolay şeylere yönelir. Sonra bir anda aman tanrım yarın teslim diye uyanırız ve gece gündüz çalışmaya başlarız. Bu inanılmaz bir stres ve tükenmişlik yaratır. Hepimiz bunu yaşamışızdır. Sanki zaman bizim için farklı bir hızda akıyor gibi. Bize de oluyor mu? Benim çok sık başıma geliyor. Bazen bir haftalık işi son yirmi dört saate sığdırmaya çalışıyorum. Çünkü o ana kadar görev zihnimde somutlaşmıyor. Senaryo üç. Fikir fırtınasının kaosu. Bir toplantıda yeni bir fikir sunmamız gerekiyor. Belki bir beyin fırtınası seansı var ve katkıda bulunmamız bekleniyor. Bizim beynimiz fikirlerle dolu. Adeta bir şelale gibi akıyorlar. Bir anda aklımıza yüzlerce harika fikir gelir. Normal bir beyin bu fikirleri belirli bir düzene sokabilir, ana başlıklar altında toplayabilir, hiyerarşik bir yapı oluşturabilir. Ama bizim D E H B beynimiz ne yapar? Her fikir bir diğerine atlar, bir örümcek ağı gibi birbirine dolanır. Bir anda o kadar çok şey düşünürüz ki tek bir tutarlı cümle kuramayız. Her fikir o kadar parlak görünür ki hangisinin önemli olduğuna karar veremeyiz. İçimizdeki bu kaos dışarıya da yansır. Sonuç, konuşmaya başlarız ama cümleler havada kalır, bir fikirden diğerine zıplarız. Karşımızdaki kişi bizi anlamakta zorlanır. Biz de kendimizi ifade edemediğimiz için hayal kırıklığı yaşarız. Sanki beynimizdeki o zenginlik bir anda bir karmaşaya dönüşür ve biz onu dışarıya aktaramayız. Bu içimizdeki o yaratıcı ama bir o kadar da dağınık zihnin bir sonucu. Fikirler o kadar hızlı gelir ki onları yakalayıp düzene sokmaya vaktimiz olmaz. Ben de bunu yaşıyorum. Sanki beynimde bir festival var ve herkes aynı anda konuşuyor ve ben hangi sesi dinleyeceğimi bilemiyorum. Bu senaryolardan hangisi size en tanıdık geldi? Yorumlarda paylaşın, yalnız olmadığımızı görelim. Hepimiz bu zorluklarla mücadele ediyoruz. Ama unutmayın, bu bir kader değil. Bu zorlukların üstesinden gelmek için artık elimizde güçlü bir araç var. Şimdi o çözümlere geçelim. Peki çözüm ne? İçimizdeki o erteleme canavarını, o yankı odasını, o kaos mimarını nasıl susturacağız? İşte burada yapay zeka, özellikle ChatGPT bizim için bir harici beyin görevi görebilir. O bizim için o ilk adımı atacak, o dağınıklığı toparlayacak, o görünmez görevleri görünür kılacak bir müttefik. Bu taktikler canımızı yakabilir çünkü egomuz bunlardan hoşlanmayacak. Ben bunu yapabilirim, benim beynim yeterince zeki diyecek içimizdeki o gururlu ses. Ama iyileşmek istiyorsak o ilacı içeceğiz. O ilk adımı atmak için bir dış yardıma ihtiyacımız olduğunu kabul edeceğiz. Unutmayalım ki yapay zeka bizim yerimize işi yapmayacak. Ama o ilk adımı atmamız için bize mükemmel bir fırlatma rampası sunacak. Taktik bir. Erteleme felci için ChatGPT'ye verilecek sihirli komut.
Bizim beynimiz başlangıç noktasını bulmakta zorlanır. O devasa görevin neresinden tutacağımızı bilemeyiz. İşte tam burada ChatGPT'ye bu görevi delege edebiliriz. Ben ne yapıyorum? Ben genelde bu konuda beş maddelik basit bir başlangıç taslağı oluştur veya bu e-postayı üç basit adımla nasıl yazabilirim diye soruyorum. Sadece bir başlangıç noktası, bir kıvılcım arıyorum. Beton adımlar. Birinci görevi ChatGPT'ye basitçe tanımla. Yeni bir iş raporu hazırlamam gerekiyor veya bir arkadaşıma uzun zamandır ertelediğim bir e-posta yazacağım. İkinci görevi. ChatGPT'ye sihirli komutu ver. Bu görevi en küçük, en kolay adımlara böl. Her adımı bir dakikadan uzun sürmeyecek şekilde listele. Veya bana bu konu hakkında hızlıca bir taslak oluştur. Mükemmel olmasına gerek yok. Sadece bir başlangıç noktası olsun. Üçüncü, ChatGPT'den gelen ilk taslağı alınca gözünüzde o devasa görev küçücük bir başlangıç noktasına dönüşecek. İşte o ilk adımı, o bir dakikalık görevi atabiliriz. dört. Unutmayalım. Yeterince iyi diye bir kavram var. İlk taslak sadece bir başlangıç. Amacımız mükemmel olmak değil, başlamak. Bu, o erteleme duvarını yıkmanın en kolay yolu. Taktik iki. Düşünce dağınıklığını beş dakikada organize etme yöntemi. Bizim beynimizdeki fikir fırtınasını hatırlıyor musunuz? O kaotik, dağınık düşünceler. ChatGPT o kaosu bir düzene sokabilir. Bizim için bir zihin haritası oluşturabilir. Ben ne yapıyorum? Ben bir toplantıdan önce veya bir konu hakkında düşünürken aklıma gelen her şeyi ChatGPT'ye yazıyorum. Karışık, anlamsız cümleler bile olsa fark etmez. Kelimeler, sorular, yarım kalmış fikirler, ne varsa boşaltıyorum. Beton adımlar. Birinci, aklına gelen her şeyi dağınık ve düzensiz bir şekilde ChatGPT'ye dök. Anahtar kelimeler, yarım cümleler, sorular, ne varsa beyninden çıkan her şeyi yaz. Hiçbir şeyi filtreleme. iki. Ardından ChatGPT'ye de ki, bu dağınık notları anlamlı başlıklar altında topla ve bana özetle. Önem sırasına göre sırala veya bu fikirleri bir sunumun ana hatları şeklinde düzenle. üç. beş dakika içinde o içimizdeki fikir kaosunun yerini anlaşılır, organize bir yapı alacak. ChatGPT bizim için o zorlu sınıflandırma ve düzenleme işini yapacak. dört. Bu bize düşüncelerimi toparlamak imkansız değilmiş hissini verecek ve bir sonraki adıma geçmek çok daha kolaylaşacak. Bu, içimizdeki o yaratıcı ama dağınık zihni ehlileştirmenin harika bir yolu. Taktik üç. Yapay zekayı harici hafıza olarak kullanma tekniği ve zaman körlüğüne karşı A I takvim asistanları. Zaman körlüğü ve unutkanlık bizim en büyük düşmanlarımızdan. Önemli bilgileri unuturuz, görevleri gözden kaçırırız. Yapay zeka bizim için bir harici hafıza ve takvim asistanı olabilir. Ben ne yapıyorum? Ben önemli bilgileri, toplantı notlarını, hatta kişisel hedeflerimi ChatGPT'ye yazıp saklıyorum. Sonra ona bana hatırlat diyorum veya belirli sorular sorarak o bilgiyi geri çağırıyorum. Beton adımlar. Harici hafıza için. Birinci. Bir toplantıdan sonra ana noktaları, kararları ve görevleri hızlıca ChatGPT'ye yaz. Bu toplantının önemli kararları şunlar, yapmam gerekenler şunlar gibi.
iki. Daha sonra bana X toplantısının önemli kararlarını hatırlat veya bugün yapmam gereken görevleri listele diye sorabiliriz. ChatGPT bizim için o bilgiyi organize edecek ve ihtiyacımız olduğunda geri verecek. Bu bizim için ikinci bir beyin gibi. Beton adımlar. A I takvim asistanları için. Birinci. ChatGPT'nin kendisi doğrudan bir takvim değil ama onunla etkileşimli takvim araçlarını kullanabiliriz. Örneğin Google Calendar entegrasyonları olan diğer yapay zeka araçları. Ancak ChatGPT'yi planlama için kullanabiliriz. iki. Bir görevi veya etkinliği ChatGPT'ye anlatın. Önümüzdeki hafta bir sunum yapmam gerekiyor. Bana bu sunumu hazırlamak için günlük adımlar öner ve takvime eklemem için hatırlatmalar oluşturmamda yardımcı ol. Üçüncü, yapay zeka o görevi parçalara ayıracak ve hatta bize spesifik saatlerde hatırlatmalar kurmamız için öneriler sunacak. Pazartesi on sıfır sıfırda taslak oluştur. Salı on dört sıfır sıfırda görselleri hazırla gibi. Dördüncü, bu sayede zamanı somutlaştırabilir, o görünmez görevleri görünür hale getirebiliriz. Zaman körlüğüne karşı en büyük silahımız zamanı somutlaştırmaktır. Bu taktikler işinize yaradıysa ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız kanala abone olduysanız başlıyorum. Şaka yapıyorum, zaten başlamıştık. Ama abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu entelektüel yolculuğumuzda yeni bölümleri kaçırmayalım. Unutmayalım ki D E H B ile yaşamak bir mücadele olabilir ama yalnız değiliz. Bizim gibi düşünen, bizim gibi hisseden birçok insan var. Ve artık yanımızda o ilk adımı atmamıza yardımcı olacak güçlü bir müttefikimiz var. Yapay zeka. O, bizim potansiyelimizi serbest bırakmak için tasarlanmış bir araç. Onu kullanmaktan çekinmeyelim. İçimizdeki o potansiyeli ortaya çıkarmak için bize sunulan bu yeni araçları kullanmaktan çekinmeyelim. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Biz hep birlikte öğreniyoruz, birlikte büyüyoruz. İçimizdeki o muhteşem potansiyeli ortaya çıkarmak için bu yeni nesil araçları kullanmaktan korkmayalım. Onlar bizim için var. Dipnot T R'de bugünlük bu kadar. Unutmayın, zihniniz için yeni bir pencere açmak her zaman sizin elinizde. İncelememizi istediğiniz kitapları veya konuları aşağıda yorumlarda paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.